Merhaba arkadaşlar, ben kocaman bir adam. Bugün bir kutu açılımı, ürün inceleme videosuyla beraber sizlerleyim. İnceleyeceğimiz ürün Logitech G213 Prodigy RGB Gaming Keyboard. Yani ışıklı mışıklı logitech abimizin yapmış olduğu bir klavye.
Vay canına!
Oyuncu klavyesi. Öncelikle bu ürünü bana yollayıp bana sponsorluğunu <laughs> ilan etmiş sevgili HSN3 23 adlı izleyicim, takipçim ve aboneme çok teşekkür ediyor. Ellerinden öpüyorum. Kutusu gayet güzel. Hoş. Ağırlığı yerinde. Yani ürün ben buradayım diyor yani adeta. İstiyorsanız direkt hiç uzatmaya gerek yok. Herkesin niye bu videoya tıkladığı belli. Yani diyor ki G502 alacağım. Bunun bir videosu var mı acaba diyor. YouTube'a giriyor, tıklıyor. Ondan sonra görüyor ki bir tane adam, kocaman bir adam çekmiş. Diyor ki bakalım diyor, bu dayıcık diyor ne yapıyor diyor acaba diyor. Acaba diyor güzel bir şeyler yapmış mı diyor, bakalım diyor.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Biz de inşallah yapmış dediğiniz YouTuber'lardan, yayıncılardan oluruz. Öncelikle kutuyu açtığımız zaman gayet güzel bir şekilde klavye ve üstünde kaplamış olduğu paketi bizi karşılıyor. Büyük ihtimal şu alt kısmı boşluk, destek kısmı aynen öyle. Şu an şöyle yaparsam daha iyi olur. Üst kısmında da kablosuyla beraber aynen siyah kutu bulunuyor. Şöyle bir dakika canım, izin verir misin? Şöyle dur. Evet, kablosunu da gayet güzel kutulamışlar. Hatta o kadar güzel kutulamışlar ki ben bunu açamıyorum. Ondan sonra kabları niye yırtıyorsunuz oluyor arkadaş. Açılmıyor ki. Tamam, güzel yapmışsın da yani çok hardcore yapmışsın ya. Gayet güzel biçimde kablolanmış. Kablosu yine kumaş kaplama.
Kumaş mı? Deri kumaş karışık.
Klasik RGB ne ya? Klasik oyuncu klavyesi. USB'si, USB'sinin kafası gayet sert.
Really, nigga?
Güzel. Burada bir klipsimiz var. Bunu hemen açıyorum. Klipsimizi açtıktan sonra kablo da gayet kalın ve sağlam görünüyor. Yani ben daha önce gördüğüm bütün kablolardan gayet kalın yani. Evet, gayet dayanıklı ve kalın olduğuna yemin edebilirim. Ardından kutusundan çıkardığımız zaman Altından yine klasik Logitech'in Gaming Keyboard USB'sini tak ve Logitech G.com Support G213'ten yazılımını indirip programlamasını, RGB kontrolünü yapabileceğiniz programı indirmenizi tavsiye ediyor. Ama bunların hepsi tak çalıştır olduğu için taktıktan sonra direkt hani kullanabilirsiniz. Ama yazılımlarıyla beraber tabii ki daha kontrollü biçimde olur. Yani mesela hani bu RGB olduğu için mesela hani bu ışıklandırmaların hepsini ister sarı, ister kırmızı, ister mavi yapabilirsiniz demek oluyor bu. Bu yine kullanım kılavuzu. Kutusunu şöyle bir kenara alalım. Şimdi daha fazla mani olmasın. Ne yapıyorum oğlum? Öyle ses çıkarılır mı ya? Evet. Kablosu gayet böyle. Arka tarafından <laughs> yırtıldı ya.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ha, yırtılmamış. Pardon. <laughs> Kablonun çıkıntısıymış. Evet. Ops. Çok güzel. Yan tarafta klasik korumalar. Plastikleri kaplı çizilmesin diye. Keyboard'un ön tarafı böyle. Gayet basma hisleri gayet hoş. Yükseltisi gayet güzel. Işıklandırmaları burada. Numlock, Caps Lock, Scroll Lock, Game Mode. Burada Game Mode var. Burada ışıklandırma tuşu. Klasik multimedya kontrol kısmı var. Ses açma, kapama, direkt sustur, ileri geri stop. Ayrıca numlock kısmı olan klavyelerden normalde bazı klavyelerin bu kısımları olmuyor. Bu hiç hoşuma gitmiyor. O kadar alışkanlık yapmış ki bu. Özellikle bazı laptoplarda bile mesela olmadığı zaman, küçük olduğu zaman o laptopun hani şeyi klavyesi falan bana gerçekten batıyor, daralıyorum yani. Varlık içinde yokluk çekiyormuş gibi oluyor. Hani ayrıyetten arka kısmını çevirirsek bilek destek kısmı bir ayrılmayan bir yer. Arka tarafı biraz daha koyu gri tarzında. Ayrıyetten isteğe bağlı olarak da ayaklarını açıp klavyeyi bir tık daha yükseltip biraz daha ergonomik, biraz daha rahat olabiliyorsunuz yani. Yani sarıyı çok seviyoruz.
Severek izliyoruz. Kalp. <laughs> Yani yapılabilir. Şimdi onun dışında gayet tuş dokusu olsun, bilek desteği olsun, gayet güzel. Uzun kullanımda eminim çok daha rahat ettiriyordur. Yani büyük büyük backspace ve büyük enter'ın olması da yine artılardan bir tanesi. Space tuşu, Alt, Windows, gerçekten tuşların hani yapısı ve kalitesi kendini gösteriyor. Bunun yine linkini aşağıya bırakacağım. Bakmak isteyenler, daha teknik bilgilerini, özelliklerini görmek isteyenler girip bakabilirler. Ürün gene maalesef pahalı ürünler sınıfında. Çünkü hani yani Türkiye'de hani bence hani oyun sektörü, oyunculuk sektörü, oyun oynamak, oyunları hani satın almak hani bir lüks halinde olduğu için maalesef hani yani şunun fiyatı hani bence pahalı ama tabii takdiri yine sizlerde. Yani kimine göre pahalı, kimine göre değildir. Hemen bir ışık testini de yapalım. Evet, şu an bağlantısını da yapmış bulunmaktayız. Yanıp sönmeye başladı. Lakin hava aydınlık ve benim ışık sistemim ve bir tık da kameram bir tık kötü olduğu için şu an tam olarak göremiyorsunuz renk değişimlerini ama özellikle üst tuştan zaten direkt on off tuşu, yani kapatıp açabiliyorsunuz. Soldaki Logitech logosuyla beraber bütün harflerin alttan aydınlatması olduğu için gayet kaliteli bir görünüşü var. Bunda ışıklandırma yok. Ama ve lakin harflerin kendisi, yani bütün alfabe, bütün yön tuşları, numlock kısmı, buradaki multimedya kısımları gayet de renkleniyor. Yukarı taraftan numlock, caps lock, scroll lock ve game mode yaptığınız zaman hepsinin de gayet uyarı ışıkları yanıyor. Scroll lock, caps lock kapatalım. Onun dışında klavyenin kullanımı ve kendi kalitesi de duruşu da gayet güzel görünüyor. Hani zaten değerlendirmelerden, puanlardan da yüksek almış bir klavye. Orta kararlı bir oyuncu klavyesi diyebiliriz. Hani çünkü sadece tek başına hani bir sistem kadar olan <laughs> klavyeler de var. Hani bunu zaten hepimiz biliyoruz. Hani gece göründüğü zaman eminim daha şık olur. Özellikle odalarında hani karanlık ortamda oturup hani dizi film izleyen, oyun oynayan insanlar için hani alttan aydınlatmalı klavyeler daha sağlıklı oluyor. Hani ne yazdığını görüyor. Hani böyle klavyede hani bir şey aramıyorsun. Hangi harf nerede diye. Ondan dolayı gayet kullanışlı ve hoş bir klavyedir. Ondan dolayı öyledir.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Umarım incelememi de gayet beğenmişsinizdir. Maalesef yakın çekim olarak daha kaliteli bir HD görüntü hani sunamıyorum. Ama hani bir müşteri gözünden baktığım zaman gayet kaliteli ve hoş bir klavye. Sade, abartı değil ama bir o kadar da kullanışlı. O yüzden hani tavsiye ediyorum. Umarım bundan ve bundan daha iyi klavyeler de size olur.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve alttaki zilliye basmayı unutmayınız. Ayrıca YouTube dışında Twitch'te twitch.tv/kocamanbiradam kanalımda oyun yayınları yapmaktayım. Boş yapmaktayım. Kendimce bir şeyler yapmaktayım. Hani gelirseniz, bakarsanız, seversiniz, bize katılırsanız, bana destek olursanız gayet sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.